Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız ama Roblox diyorum, Minecraft oynayacağız. Ne yapsak acaba? Lan susar mısın lütfen? Ekran çek, yani video çekince bir susmuyor ya. Bak öyle diyor işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kendimize bir düz yer bulalım. Sonra ev yapacağız. Ha, şurada bir tane ev varmış. Ama güzel bir ev yapalım. Şuradan atlayalım, şuradan atlayalım, şuradan. Şuradan atlayalım Allah. Minecraft ama ten rengi dersek video biter arkadaşlar. Ten rengi aman oldu, boşver. Lan kendimize bir düz yer bulamadık. Lan nasıl gidiyor bu? Lan susar mısın lan? Allah Allah. Şu telefona bak, bir de sus, susmuyor ya. Bana güzel bir yer bulmam gerekiyor arkadaşlar. Öf, niye bu yavaş gidiyor? Heh, şurada bir düz yer. Oldu mu ya? Oldu mu şimdi ya? Allah Allah. Heh, en iyisi arkadaşlar şuraya yapacağım. Bakın düz yer buldum bile. Atla. Ah. Yeni çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Oo. İyi, tamam. Arkadaşlar bir tane bize şundan gerekiyor. Aa, şu. Neyse sen şunu yazacağım. Buradan düz çok güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Light blue. Light. Şuradan güzel bir ev yapalım arkadaşlar. Sonra da burada bu evimizde oturacağız. Sınırsızmış ya la. <laughs> Sınırsız oldu. <laughs> Nasıl bir ses lan bu?
Lan bu, bu şehirlerde şey olmuş arkadaşlar, deprem. Okuyayım mı şimdi? Söyleyeyim mi arkadaşlar şehirleri? Ee, Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Gaziantep, Kilis. Başka ne vardı? Adana, Diyarbakır. Başka ne vardı lan? Kahramanmaraş yani Pazarcık'ta çok kötü bir deprem olmuştu Pazarcık'ta. Evet biliyorum. Arkadaşlar. Sınırsız olması çok güzelmiş. Sınırlı olması hiç iyi değil. Şuradan da yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Ama arkadaşlar e, size bir şey söyleyeceğim. Videoyu beğenmeyi, tık, abone olmayı, tık ve bildirimleri aç, bildirimleri açmayı unutmayın. Dın dın. O zaman bunu yap. Hemen başlayın ama. Artık hemen başlamanız gerek. Niye kırılıyor ya? Ya arkadaşlar telefon deliriyor. Ee, varmış ki. Şunu eşit eşit yapalım. Miydi la? Öyle miydi? Evet arkadaşlar, bu Minecraft'ı bulmuştum ben Play Store'da. Oğlum ya şimdi. Allah. O neydi lan? Şu oh. Yine aynı şey yapın bu Minecraft deliriyor arkadaşlar. Şöyle git git. Evet, çok güzel. Nereden girecekler? Tabii ki de buradan. Hemen bir kapı bulalım. Nerede kapı? Neredesin? Kapı nerede? Lan kapı yok. Şunu kapat diyelim. Ya. Kapının ben. Ya arkadaşlar. Lan bir kapı koysaydınız ya. Allah Allah ya, kapı koymuyorlarsa ben de şöyle yapalım. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Şuradan arkadaşlar bir tane. Lan biz ne alacaktık şu?
Geç. Uu, güzel bir ev yapacağım arkadaşlar. Çok beğenecekler. Vallahi arkadaşlar sevdiyseniz bir sürü abone olup like atın, bildirim açın ha. Böyle bunu istiyorum ama. Artık istiyorum. İstiyorum artık, yapacak bir şey yok. Yapmak zorundasınız. Yapmak zorundasınız. Gitsin ola. Yapmak zorundasınız. Yapmak, yapmak zorundasınız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapmak zorundasınız. Çok yani daha yeni konuştum o konuyu. Bir, iki. O neydi lan? Git. Sana ona ne oldu? üç, dört, on yedi. Ya kaç kere dedin ya? Sus bir artık. Biraz rahatlayayım ya. Oh git. Uf, cam camlı ona. Ben buraya yapmıştım ya. Lan glass cam demek. Şuralara yapalım arkadaşlar. Camlarımızı da. Böyle arkadaşlar. Lan ben kameranı kamerayı ben niye koymadım? Aha yok, kamera olmasa olmaz. Dört, ding ding ding. Çılgın ben, çılgın ben. Yılbaşı kutlayacağım, kutlayacağım. Siz bunu izlediniz mi arkadaşlar? Ben o Özkan, Özkan San kanalın kanalının videolarını izliyorum arkadaşlar. Zaten siz de benimkini izleyin. Eğer ben arkadaşlar siz de bana abone olun ki bir sürü videolar çekeyim. Arkadaşlar like at, abone olun, like atın. Abone olun, like atın arkadaşlar. İzlenmede yapın, izleyin ayrı videolarımı. Bir sürü bir, bir sürü izlenmeyi de istiyorum zaten. Şunu şöyle yapalım ama bilgisayardan oynayamıyorum tabii. <laughs> Dümde gördüğünüz için oynamıyorum tabii bilgisayardan. Wow, güzel oldu. Hmm, güzel. Yani niye sıkıştım? İmdat! İmdat sıkıştım. İmdat! Uh! Uh be! Allah Allah sıkıştım. O neydi? Aa, burada küçük yerler varmış. Şuradan da at. Lan gider misin? Ya sinirlenmeyi sinirleniyorum şu an arkadaşlar. Sinir basıyor. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ben geliyorum. Birisi gelmiş olabilir. Evet arkadaşlar, kanalımıza devam ediyoruz. Başka bir birisi gelmemiş. Allah! O neydi lan?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şıkadaka. Efe bak bum bum şıkadaka.
Bum bum şıkadaka.
Bum şıkadaka.
O şıkadaka.
Olmadı. Bum bum şıkadaka.
Bum bum şıkadaka.
Hayır. Ben bum bum şıkadaka diyeceğim. Bim bim şıkadaka diyeceğim sana.
Ben dur ya ben
Bum bum şıkadaka.
bilmiyorum şıkadaka.
Olmadı. Bum bum şıkadaka.
Bum bum şıkadaka.
Oo, oyunum doldu.
Aynısı he. Lan arkadaşlar şuralara koyalım ya. Çok sıkıldım şu an. Win mi? Şarkıyla dönelim ya.
Anne şuraya da mı koymuş?
Oğlum ben
Efe merdiven koymadım ama evine.
niye?
Ana ben de merdiven koymalıyım.
Hayır hayır. Ben buradan değil.
Ben merdiven
Allah Allah, düğmeler bozuldu. Ha.
Sar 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 beklerim. Çök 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 beklerim. Şöyle de böyle şak şak şak. Şöyle de böyle şak şak şak. Komşu komşu komşu.
Allah Allah. Allah Allah, Ela ne diyor arkadaşlar ya? Bakın Ela ne diyor arkadaşlar, yorumlara yazın siz de. On, o ne şarkısı ya?
Ya Efe. Beni güldürtmeyin ya. Ne diyor? Ben kendime diyorum.
Kendine mi diyor, niye?
Sar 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 bebeğim. Çök çök çök.
O neydi kız?
O neydi kız?
Büyük mü? Uf ya, Minecraft delirmeye başlıyor şu an arkadaşlar. Siz Minecraft deliriyor mu arkadaşlar ya? Neyse arkadaşlar, Tower of Hell ile çekildi zaten Roblox'ta. Tabii bu da değil, bu da Tower of Hell yazıyor Roblox'ta. Ee, unutun verdiği elimi yansın sıcacık ellerimi. Sağ olan aşkım ivedik sensin.
Benim efendim Caciki. Benim efendim Caciki. Ohaya ohaya.
Uhayes ya. Vay babayım. <laughs> Babayım.
Bunlar ohaya ohaya ise Recep İvedik diyor.
Recep İvedik mi?
Evet.
Mert Liyal da diyor. Uhayes ya. Uhayes. Vay babayım.
Ohaya.
<laughs> Onlar iki tane gel.
Recep İvedik de ne diyor biliyor musun? O babayım diyor.
O babayım mı?
Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Boyun, doyun, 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 doydun. Arkadaşlar evet çok güzel oldu eşya. Eşya koyamayız, eşya koyamayız, eşya koyamayız artık. Ya eşya da koyamıyoruz ya. Çok sinir bozucu. Bu Minecraft silerim ben şimdi arkadaşlar. Elimi yalnızca sıcacık ellerini sana aşkım evet sensin oldum sebebi derdi elimi yalnızca sıcacık ellerini İyi unuttum derdi elimi yalnızca sıcacık belliğini sana aşkım evet sensin ana olmamdan sebebi. Arkadaşlar o neydi lan? Ya arkadaşlar Minecraft deliriyor. Şu an Minecraft delirdi. O neydi lan? Nasıl akıyor kan? Nasıl aktı? O neydi ya? Daha dokundum. Ya bozuldum Minecraft. Neyse lan Minecraft'ın ben. Minecraft'ı sileceğim arkadaşlar. Başka bir Minecraft yükleyeceğim. Bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.